Seçim anketleri gelmeye devam ediyor ama hala ufukta bir erken seçim yok. Ama işaretleri var erken seçimin. Ve herkes biliyor ki iki bin yirmi üç yılında yapılacak bir seçim A K P ve M H P'nin en zor seçimi olacak. Bu yüzden seçimi ne kadar erkene alırlarsa onlar için iyi olacak. Çünkü vatandaş eleştirmeye, sorgulamaya her geçen gün devam ediyor. Oluşturulan yapay gündemler ise hiçbir şekilde vatanda artık karşılık bulmuyor. MetroPoll Araştırma'nın Mart iki bin yirmi bir araştırma sonuçlarına göre bu pazar seçim olsa Cumhur İttifakı'nın A K P ve M H P'nin toplam oy oranı yüzde kırka zor ulaşıyor. Araştırmanın sonuçlarına göre A K P ve M H P'nin toplam oyu yüzde otuz dokuz nokta birde kalıyor. Bu pazar seçim olsa A K P'ye oy veririm diyenlerin oranı ise yüzde otuz bir nokta üç. M H P'ye oy veririm diyenlerin oranı ise yüzde yedi nokta sekiz. Ankete katılan seçmenlerin yüzde kırk iki nokta elli altısı önceki seçimde oyunu A K P'ye, yüzde on bir nokta sıfırı ise M H P'ye verdiğini söylüyor. Anketin dikkat çeken bir diğer verisi ise kararsızlar. Cevap vermeyenler ve protesto oy kullanacak seçmenlerin oranı. Kararsızların oranı yüzde beş nokta beş, protesto oy kullanacaklarını söyleyenlerin oranı ise yüzde altı nokta iki, cevap vermeyenlerin oranı ise yüzde altı nokta üç. Bu demek oluyor ki muhalefet bu yüzde on beşlik kesimi sandığa götürmek için mücadele verecek. Çünkü artık bu muhalefete rağmen kazanamayacak bir A K P ve M H P ile karşı karşıyayız. Muhalefete rağmen diyorum. otuz bir Mart yerel seçimleri bu muhalefete rağmen kazanılmış bir seçimdi. Millet İttifakı o belediye başkanlıklarını bu muhalefete rağmen kazandı. Bir araya gelemiyorlar, birleşemiyorlar. Hala kuşku içerisindeler. Bugün iktidarı teslim etsen ne yapacaklarını doğru düzgün anlatamayacak bir konumdalar. İktidarla kayıkçı kavgasına tutuşmuş bir muhalefet. Hele bazı muhalefet partileri var ki Türkiye'nin gündemini ilgilendiren konularda konuşamayacak kadar acizler. İşte bu yüzden yüzde on altılık bir kesim ya sandığa gitmek istemiyor, ya oy kullanmak istemiyor, ya da ben kararsızım diyor. Zaten bugüne kadar A K P'yi iktidara taşıyan şey neydi? Muhalefetin beceriksizliği ve sandığa gitmeyen seçmenlerin büyük fazlalığı. otuz bir Mart yerel seçimlerinde ise bir dip dalgası oluşmuştu. Seçmen tatile gitmek yerine, plajlara gitmek yerine sandığa gitti ve sonuç ne oldu? A K P seçimi kaybetti.
O dönemde yayınlanan anketlere A K P inanmıyordu. Bu anketler diyordu gerçeği yansıtmıyor. Hepsi bunu diyordu çünkü kazanacaklarına inanıyorlardı. Ve toplumun sesine, vatandaşın sesine kulak vermiyorlardı. Sonuç ne oldu? Sonuç kazanamadılar. MetroPoll Araştırma'nın anketinin verilerinde diğer partilerin oy oranları da şu şekilde yer almış. A K P yüzde otuz bir, C H P yüzde on dokuz, İyi Parti yüzde on, H D P yüzde dokuz, M H P yüzde sekiz, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nin ise yaklaşık yüzde bir oranında bir oyu var. Kararsızların, protesto oyu kullanacakların, cevap yok diyenlerin oranı ise yaklaşık yüzde on yediye dayanıyor. Bu çok büyük bir rakam. iki bin on sekiz milletvekili seçimlerinde ise görüyorsunuz A K P yüzde kırk iki, C H P yüzde yirmi iki, H D P yüzde on bir, M H P yüzde on bir, İyi Parti yüzde dokuz nokta doksan altı, Saadet Partisi bir virgül otuz dört. Seçimin sürpriz partileri A K P'den kopan partiler olacak. Deva Partisi, Gelecek Partisi, yine Milli Görüş Hareketi içerisinden çıkmış olan Yeniden Refah Partisi olacak. Çünkü bu partilere C H P'ye gidecek oylardan daha fazlası gidecek. Çünkü bu partiler A K P tabanından daha fazla oy alabilecek partiler.